I'm just smoking something much louder. She asked me if I do this every day. I said often. And that's how many times she wrote the
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ev turu çekeceğiz. Burası yatak odası. Cookie ile ben yatıyoruz. Burası banyo, jacuzzi gibi bir şey bura. Burada zaten tuvalet gördüğünüz gibi. Her neyse, burası mutfak. Mutfakla salonu birleşik yaptım. Oturma odası. Cookie burada bu arada. Gel. Neyse. Ben zaten biliyorsunuz ki üniversite öğrencisiyim. Her neyse. Burada sabah sabah kuşların cıvıltısıyla ders yapmak çok güzel. Burada da zaten havuz var gördüğünüz gibi. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.